Açın. Beraber açın Elif Gül.
Allah.
Sen daha hızlı aç, sen daha hızlı aç.
Allah.
Ben de açayım.
He.
Zafer sen daha hızlı aç Zafer.
Anam oyuncakları burada bir oyuncak var kesin.
Bardak olsun bana vereceğim mi?
Aha takımını almış.
Sevdiğim bardaklardan. Fincan olsa daha çok sevinirdim. Çok teşekkür ederim.
Yazısını
Hiç alın.
babamın yazmadığı kesin.
Fincan mı?
Çıkar.
Okuyacağım Emek.
Sakin.
Ben saklıyorum bunları atmıyorum biliyor musun?
Ne yazdın diye sor bak hatırlıyor mu?
Al teyzem ne yazıyor üstünde önce sen bir bak.
Bu Leo.
Ne yazıyor teyzem orada? İyi ki doğdun Hatice mi yazıyor?
Gel gel.
Söyle bakayım iyi ki doğdun Hatice.
Ovdun.
İyi doğdu bardaklarım.
İki doğdu Bardakları.
Bak.
Bardaklarım.
Bardaklarım.
Sandalye, salıncak, bardak, tospiş, iyi ki doğdun anneanne.
Ay kutla beni öp bakayım. Öp. Öp beni buradan.
Ma.
Bir de buradan.
Mua.
Ma.
Mua.
Ma.
Saçını başını neresi olmuş? Ama bunun benim, bunlar benim bardaklarım. Hediye senindir. Bardaklar benim. Hediye senindir. Bardaklar benim. Hediye sen.
Bardaklar benim.
İyi ki doğdun bardaklarım.
Evet bardaklar benim. Benim benim benim. Çay içeceğiz. Çay içeceğiz.
Kayra yeter mi?
Benim.
Kayra yeter mi canım?
İnce belli küçük bardak ister.
Çay içe.
Ezra Ezra.
Çay.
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 Al.
Leo, kamyon, araba.
Kayra yeter mi baba?
Ama baksana
İhtiyacı var mı?
Yeter mi?
robot kıskandı.
Karıştırırlar ki o zaman en azından şey onu kullan.
Sence yetmez.
Neydi?
Robot kıskandı.
E biz sen emri mi Zafer gidiyor?
Lazım oldu mu kullanırım. Değil mi?
İyi ki doğ.
Doğdun. Kayra, Zafer'cim o ce- ceketini çıkart. Zafer'cim ceketini çıkart.
Niye bu ellerin buz gibi?
Çıkar ceketini.
Allah.
Ha öyle şey.
Öbürünü ver bakayım.
Bir daha yakın ben de üfleyeceğim.
Telefon tuttuğun için mi?
Hadi.
Tekrar yakacaksınız.
Alkış.
Alkış.
Buz gibi elleri buz.
Ben de üfleyeceğim. Alkış.
Ver ısıtayım.
Ben de üfleyeceğim.
Onu da ver.
Çakmak kimde?
Geri koydum arkaya oraya bir yere.
Ben de üfleyeceğim. Ben
Hazineler.
Hatice özel isterim.
Bak.
Hazineler.
Oradan şeyi al.
Sen de üfle yürü.
Ben de üfleyeceğim.
Bunlara
Ben de üfleyeceğim.
Zafer.
Zafer.
Zafer çakma al oradan.
dikkat et ama geçerken.
Bak pembe çakma.
Hadi Songül'e ver.
Kayra sen de otur.
Benim üfleyeceğim pembeyi kayra.
Otur.
Tamam hadi gelin çocuklar.
Hadi otur.
Kayra gelin. Gel teyzeciğim.
E bir dur.
Tamam. Şimdi de Kayra üfleyecek.
Zafer.
Kayra bir dakika. Kayra üfürecek. Şimdi Kayra'cığım sıra sende.
Zafer'cim bir durur musun?
Zafer.
Zafer'cim.
Ne pastası diyorduk?
İyi ki doğdun Kayra.
Değil mi? Hepimiz üfleyelim.
İyi ki doğdun Elif.
Hepimiz değil mi?
Beni artık çocuktan saymıyorsunuz mu? Ben niye üflemiyorum?
Gel sıra sende hadi.
Karta kaçtı.
Zaten ben, sen olmazsan olmaz.
İyi ki doğdun Meral.
Sen büyümeyecek çocuğumuzsun.
Bak bak sehpa getirdi.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Zafer.
Su- Yavaş Zafer. Zafer.
Biraz geri çek sandalyeyi Songül.
Evet Hatice'ninki de Özel. Zafer.
Zafer mi?
Selma İYİKİDOĞDUM ben.
İyi Selma'nın bir Hatice'nin bunlar.
İyi ki doğdum ben.
Otur sen de anne.
Hatice daha büyükmüş Elif Gül'den.
Kayra'nı Kayra kaysın ya Kayra'nın yanına.
Şeyden.
Elif Gül.
İyi ki doğdum
Çek biraz böyle.
Kapat televizyonu sesini kısmış yapın.
ben.
E dur.
Bak iki tane pasta.
Şimdi ben. Baba hepsi birden
Hadi. Hızlı hızlı. Kayra sıra sende.
Ya ben de üfleyeceğim.
E Hatice üflemedi pastayı.
Yok Hatice üflemiyor zaten.
Bir de ben üfleyeceğim.
Üflerse yaşı.
Hepsini yalayıp bırakamazsın teyze.
He ben de o diyeceğim. Üfleyen alsın bir tane. Tükürük ettiniz ya pastayı.
Elif'in yaladığını alman güzel oldu.
Negro.
Paylaşak.
Ezan okunuyor arkadaşlar.
Yok paylaşmam.
Paylaşak.
Orucumuzu açtık.
Paylaşak.
Yavaş.
<laughs> Duymamış gibi yaparsam belki kurtulurum.
Zafer. Zafer elim havada kaldı.
Al.
Hatice sen üfle kimse üflemedi.
Al.
Ne oldu?
Al bacım.
Evet.
Vermedim.
Al bacım.
Evet.
Ben vermedim. Çikolata yiyeceğim.
Elif Gül.
Bir şey yapabilir miyim?
Hı.
İyiyim. Ya çok derin.
Aç insanlar.
Yap yap üfleyeceğim. Üç, iki, bir.
Görüyorsun değil mi? Aynı son
Dünen şeyde anlatıyor işte. Bir tanesi
Bütün koronayı pastaya verdim. Ben yemem.
ailesiyle tanıştıracağım da kızın doğum
Üfür üfür Zafer üfür.
Ya
Ben yerim ben yerim.
gün sonra.
isteyince nasıl oluyor? Şimdi götür Ercan da biraz üflesin.
Adam diyor ne alayım ne alayım?
Helal.
Çikolata ağacı alayım ben buna diyor.
Çocuk boğuldu. Zafer sakın pastayı yalayayım deme.
Ercan üfleyeceğim.
Hayır teyze. Anneciğim olur mu
Ne?
Herkes üflesin.
öyle şey?
Evet
Haberci kadın da
Masada
çizgi gibi
diyor
video çekelim.
yapacağım.
buradan diyor çikolata ağacı oluyor.
Çekeceğim. Evet. Başka bir şey var mıydı ikram?
Üçgen gibi yapacağım ben.
Meral'cim.
İkramlarımızı çekelim.
Baba.
Canım.
Yakasını nasıl
Ben
Al annem.
düşürsün?
üfleyeceğim.
Ne üfleyecek yavrum?
Bu senin.
Yok buna gerek yok.
Pastayı.
Fotoğrafını çekecek oturuşu.
Sen bebek misin? Sen işte üfledin kaç
Koyayım
Zafer.
defa?
pastayı. Bir de üfleyeyim.
Evet arkadaşlar sakin olalım. Bu da doğum günüm için sürprizler.
Diyor, gelirdi diyor. Ya Allah ya Bismillah demiş adam kazmayı çikolata ağacını ekecek.
Bu, bu bir şey olmaz. Bu bizim neyimiz?
Her şeyi de
Turtamız, elmalı turtamız. Wow, kim yaptı bunu?
Koca ayı.
Kocayı yaptı bunu.
Bu da Aa Antep fıstıklı mı cevizli mi bu?
Kayıştırdı kadın böyle şöyle böyle işte böyle iyi niyetli, iyi yürekli bir kadın neyse.
Yeşil görüyorum biliyor musun? Cevizli değil mi bu? Cevizli havuçlu kek ve tarçınlı.
Acaba ben tutayım mı?
Bu da benim uydurmasyon yaş pastam. Muzlu üstü.
Acaba ben tutayım mı?
Bu da normal bir cheesecake midir nedir artık aldım
Kadın
Evet.
geldim.
Adam bilmem ne mezun olmuş ama
Tamam teyzem. Ha, dur teyze al çek.
Gazi'nin çiftliği.
Pastanı düşürme bak.
Şeydir. e, Ben dedim pastaları niye kabul etmediniz?
Ya aldıydık.
Alın burası turtamız.
Hı.
Sen ne zaman pasta alacaksın bize? Biz aldık.
Enişte o bardağı al, alabilir.
Mado'dan ben aradım dedim ki
Ama biz aldık.
Enişte o bardağı iki dakika tutabilir.
Sevgi yapmış iki tane. Ben yaptım iki tane aldım.
Mad Mado'dan alayım dedim. Gittim Mado'ya dedi ki yok. Gerçi Mado'da bir top dondurmayı 6 lira satıyor. Pastası da alabilir belki 200 liradır.
Cookies'ten alalım o zaman 200 liraysa.
Neyse. Biz pasta yaptık arkadaşlar. Bir hafta önceden pasta yaptım size.
Tamam kamerayı ben tutuyorum.
Ama ama Mado'nun pastası çok güzeldi ha.
O değil hastaneye gidelim biz hep beraber.
Şuraya basıyorsun.
Hasta nerede?
Senin var ya.
Tamam.
Telefon ben tutuyorum.
Pasta burada bak. Al bunu ye.
Şu var ya film şeridi.
Bunu yiyebilirsin evet.
Getir sen doldur Meral eniştene.
Bunu istemiyor musun?
Nerede?
Muz mu?
Mum.
Muz, muz mu mum mu?
Mum. Mum.
Nasıl bıraktı hemen?
Hatice.
Biraz şey, ben şarkı
Efendim oldu ya.
Hatice.
Yine oldu ya.
Hatice.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Benim kıza bak nasıl bak.
Bizim Meril'e pastayı vereceğim. Tamam dur dur.
Görmedim.
Tamam tamam.
Elif Gül gel bu tarafa.
Seni yakınlaştırıyorum.
Ne oldu annem?
Zafer.
Gerçek olsun Hatice. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Hatice. Yuppi.
Ben iki doğmadım.
Senin doğum gününde seni de söyleyeceğim.
Erkül ne yapıyorsun ya?
Diğer annesi
Anneannesi kaldı. Arkamda bak.
Kadın günü doğum günü için yok. Her isim için alabilirsiniz.
Ben seni yakınlaştırıyorum.
Ben ne bakıyorum?
Ama kamera gör kameraya görünmüyor ya.
Aman teyze.
Elif Gül gel annem bu tarafa.
Ne?